Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu hafta tekrar beraberiz. Karekök Yayınları'nın dil bilgisi soru çözümleri ile beraberiz. Hemen vakit kaybetmeden buyur buradan dinle diyor ve soru çözümlerimize başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuz karma dil bilgisi sorusu. Karma dil bilgisi sorularında ne yapıyorduk? Metin eğer büyükse, uzunsa bu metinlerle uğraşmadan doğrudan ilgili noktaları sadece aramaya koyuluyorduk arkadaşlar. Buradan hareketle hangisi söylenemez soru kalıbında A seçeneğinden başlıyorum. Farklı türde eylemsiler kullanılmıştır. Metne şöyle bir göz gezdirdiğimde hızlıca 3 tane eylemsi sevgili arkadaşlar bir anda gözüme çarptı. Bunlardan ilki dıkdik nedir? Sıfat fiildir. Gidip ne oldu arkadaşım? Zarf fiil. Görüşme dediğine göre bu da ne oldu? İsim fiil. Farklı türde eylemsiler var mı? Var. Ben üçünü birden buldum. Dolayısıyla ikisini bulsam yeterliydi ama üçünü de göstermiş oldum. Farklı türde eylemsilerimiz var sevgili arkadaşlar. Kimi sözcüğü belgisiz sıfattır. Nerede kullanılmış kimi sözcüğü? Burada kullanılmış. Kimi akşam. Hangi akşam? Kimi akşam. Yani bazı anlamında kullanılmış. Bazı anlamında kullanıldığı yerlerde sevgili arkadaşlar doğrudan belgisiz sıfat olarak karşımıza gelmektedir zaten. İşaret zamirine yer verilmiştir. İşaret zamiri deyince hemen gözüm oraya odaklandı. Orada ifadesi var. Orada sözcüğü doğrudan ne oldu? İşaret zamiri olarak kullanıldı. Sıfatlaştıran ki vardır. Sıfatlaştıran ki'lerde hep alıştığımız üzere iki tane yer arayacağız. Ya deki daki kalıbını arayacağız. Ya da gittiğimizde bir isme sorduğumuzda hangi sorusuna ne yapacak? Cevap verecek. Hangi sorusuna nereye sorayım ben? Şükran lokantasına. Hangi lokantaya dediniz? Postane Caddesi'ndeki Şükran lokantası. Gördünüz mü? O zaman deki daki kalıbını gördüm. Hangi sorusunu sordum? Cevap verdi. Deki daki kullanımı nerede gelirse gelsin karşına hep zaten nedir? Sıfatlaştıran ki'dir. Biz bu sıfatlaştıran ki'nin genel adı neydi peki? İlgi eki. İlgi eki de diyebilirdi. İlgi eki türetilmiş, ilgi eki ile türetilmiş sıfat da var diyebilirdi. Fark etmez. Yazar burada sıfatlaştıran ki vardır demeyi tercih etmiş. Dolayısıyla bu da doğrudur. Yüklemi geçişsiz fiildir. O zaman benim neyim oldu? Cevabım oldu. Yine de kontrol edelim. Geçişsiz fiilmiş. Bakalım efendim neymiş? Fiilimiz ne bizim? Adet edinmiştim. Adet edinmek. Ben geçişsiz fiillerde ne yapıyordum? Onu kelimesini getiriyordum. Olmuyorsa geçişsiz diyordum. Onu kelimesini getiriyordum. Oluyorsa geçişli diyordum. Adet edinmiştim. Neyi adet edinmiştin? Gelenek haline getirmiştin onu. Kaldı ki zaten metnin içinde birkaç şair arkadaşla görüşmeyi sorusunun cevabı zaten burada var. Neyi adet edinmiştim? Bunu. Dolayısıyla burada arkadaşlar yüklem geçişsiz değil, geçişlidir. O zaman cevabım E seçeneği arkadaşlar. Devam ediyorum.
Aşağıdakilerin hangisinde özneleri ortak yüklemler vardır? Türkçenin matematiği olur mu diye derseniz şöyle bir formülize etmemiz lazım. Yüklem artı yüklem. İki tane yüklem olacak bir kere, ortak yüklemler diyor. Niye ortakmış peki? Ben buraya gittiğimde bir tane benim öznem ne yapacak? Yükleme ortak olacak. Yani peki ben özneyi nasıl buluyordum? Olan ne? Yapan, olan ne? Yapan kim diye buluyordum. Doğru mu? Dolayısıyla burada şöyle biraz kalınlaştırdığımda daha güzel olur sanırım. Burada o zaman gittiğimde kitap ilgi çekiciydi. İlgi çekici olan ne? Kitap. Konusu hemen okuru bağlıyordu. Bağlayan ne? Kendine bağlayan ne? Konusu. O zaman iki farklı öznem var. Cevabım olmaz. Adam çantasını bir eline aldı. Aldı. Ne? Alan kim? Adam öznem. Diğer çantayı taşıyacak gücü yoktu. Olmayan ne? Yoktu. Yok olan ne? Olmayan ne? Diğer çantayı taşıyacak gücü. Benim iki tane öznem var burada. Yine olmaz. Bugün dilime bir şarkı dolandı. Dolandı. Diline dolanmak aslında. Diline dolanan ne? Şarkı. Bir şarkı öznem var. Etkiledi. Etkileyen ne? Sözleri. İki tane öznem var. Olmaz. Yalnızlık da bir derttir. İnsanı sinsi sinsi eritir. Bak bak bak. Cevabı gördün mü? Eritir yüklem. Bir derttir yüklem. Bir dert olan ne? Yalnızlık. Sinsi sinsi eriten ne? Eriten ne? Yalnızlık. Cevabım ne oldu? D seçeneği. İkisinin de ortak cevabı yalnızlık olduğu için D seçeneği. E'yi de boş geçmeyelim. Kararmıştı. Kararan ne? Etraf. Göremiyordu. Göremeyen kim? Kimse. Bak iki tane öznem. Dolayısıyla cevabı ne oldu arkadaşlar? D seçeneği oldu. Yine karma bir metin üzerinden soru sorulmuş. Karşımıza geldi sevgili arkadaşlar. Birinci de basit, türemiş ve bileşik sözcükler vardır. Sadece muhatabım birinci arkadaşlar. Pazar sabahı yerleri, pazar sabahı yer. Bunlar hep nedir? Basit. Islak, ıslamaktan, ıslamaktan, ıslak. Türemiş mi? Türemiş. Gök yüzü birleşik mi? Evet, doğrudur. İlgeçlere yer verilmiştir. 2. Öğleden sonra iki arkadaşla şehir parkına doğru, a doğru. 3 tane var. Gördün mü? O zaman ilgeç. Bir isim hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır. Arkadaş, nasıl arkadaş? Genç arkadaş. Kaç arkadaş? İki arkadaş. Sayı sıfatı, niteleme sıfatı doğrudur arkadaşlar. Yüklem ek fiil almıştır. Yüklem ek fiil almıştır. Ek fiil alan isimse ne olur? Yüklem olur. Fiilse Yor idi. Fiil olduğu için burada şöyle yapacağız o zaman. Fiile geldiğinde idi, iyiymiş, ise diyebiliyorsak burada ne vardır? Ek fiil vardır. Veriyor idi diyebildim mi? Evet. O zaman burada ek fiil vardır. O zaman cevap yine E seçeneği çıktı. Birden fazla yan cümlecik vardır. Birden fazla yan cümlecik. Yani ne demek istiyor burada yan cümlecik? Hiçbir şeyle muhatap olmanıza gerek yok. Hemen gideceksin, fiilimsi arayacaksın. Eğer birden fazla fiilimsi varsa birden fazla yan cümlecik vardır zaten ki sorularda genelde böyle çıkar. Kuzeyden güneye doğru bir yay gibi kesen ırmak beldenin içini ve dışını sürekli canlı tutuyordu. Ana ne oldu? Bir tane var. O zaman olmadı. Peki fiilimsi yok. Başka yan cümlecik neyle olabilir? Çekimli fiille olabilir. Başka çekimli fiil var mı? Canlı tutuyordu bir tane. Başka yok. Cevap o zaman ne oldu? E seçeneği. Demek ki fiilimsiyle arayacağım. Sonra çekimli fiille arayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Cevabım E seçeneği. Bileşik sözcüklerin yazımı ile klasik bir yazım yanlışı sorusu sevgili arkadaşlar. Son yıllarda ÖSYM'nin de sorduğu bir soru. O zaman bitişik yazım kuralına bakacağız. Ne var burada? Ön görmek var. Kuru soğan var. Vizyona giren yabancı film altyazı var. İş bölümü var. Yağmurların bu sene bol olması, yeraltı kaynaklarının yeraltı kaynakları var. Şimdi o zaman burada yazımı yanlış olan hangileri olabilir? Ön görmek anlam kaybı olduğu için doğrudur. Alt yazı yazı anlamını devam ettirdiği için doğrudur. İş bölümü gerçek anlamda kullanılmıştır. Doğrudur. Yeraltı somut anlam belirttiği için doğrudur. Yeraltı kaynakları. Ama yeraltı mafyası olsaydı mesela, yeraltı mafyası anlamını yitirirdi. Soyut özellik kazanırdı. O zaman diyebilirdim bitişik diye. Ama burada o zaman cevabım ne oldu? Kuru soğan. Soğan anlamını koruyor mu? Koruyor. Yani bu kuru soğan bir soğan mı? Evet. Kuru da onun sıfatı mı? Evet. O zaman kardeşim ne yapacaksın? Bunu ayrı yazacaksın. Ama şöyle olsun, aklın karışmasın. Eğer şöyle olsaydı yeşil soğan, ak soğan, ak soğan, gök soğan falan filan filan. Yani varsa böyle kırmızı soğan, varsa böyle kendi içinizde arkadaşlar renk bildiren bir soğan olsaydı o zaman bitişik yazardım. Fakat burada ne yazacaksın? Ayrı yazacaksın. Cevap B şıkkı. Yine bir yazım yanlışı sorusu sevgili arkadaşlar. 25 Aralık 1908'de tarih doğru. Yanında rakam sayı varsa büyük harfle başlamış. Ek ayrımına bakıyorum. Doğru mu? Doğru. Ek de doğru. 8'de.
Doğrudur. Kurum, kurul, kuruluş adlarından sonra gelen ilk harfleri bunların büyük yazılmış. Doğru. Sonra gelen ekler ne yapılmamış? Kesmeyle ayrılmamış. Çok doğru. 1933'ün Temmuz'unda 33 tarih yanında tarih var mı? Var. Aya da o zaman nedir? Büyük. Problem var mı burada? Yok. Bu da doğru. Varlık Yayın Evi. Varlık. Yayın evinin adı ne şimdi? Mesela bak. Şuraya bak hemen. Varlık Dergisi. Derginin adı Varlık olduğu için D ne yapılmış? Küçük başlatılmış. Fakat burada kuruluşun adı Varlık Yayın Evi bir kurum mu? Bir kuruluş mu? Kuruluş. O zaman Varlık Yayın Evi kuruluşun adı olduğu için doğrudan ne yapmışsın? Her ikisini de büyük harfle başlatmış. Üstüne üstlük gelen hocam kesme ayrılmayacak mıydı? Ayrılmayacaktı. Neden? Az önce Galatasaray Lisesi'nde dediğim gibi neydi kuralım bizim? Bizim kuralımız neydi? Kurum, kurul, kurum, kurul, kuruluş ve iş yeri adlarına gelen ekler ne yapılmıyordu sevgili arkadaşlar? Ayrılmıyordu. Bu o zaman bu da doğru. Kaldı geriye E seçeneği. Burada ne yanlış peki? Şimdi burada dergimizin adı ne? Yeni Meşale. Dergimizin adı Yeni Meşale. Şairler onun özel isme dahil değil ki. O zaman şeyi ne yapacaksın? Küçük yazacaksın. Şairleri şeklinde olacak arkadaşlar. Cevap E seçeneği. Bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlerden hangisine herhangi bir noktalama işareti getirilemez? Evet, bizde kültür ulusaldır, uygarlık evrenseldir. Karşılaştırma iki ayrı farklı konu var. Yüklem, bir yüklem. Dolayısıyla iki yüklemi ayırmak için ben buraya virgül ne yapabilirim? Getirebilirim. Getirdim, gitti. Denilerek bu kavramlar bir ikilik, bir karşıtlık. Aynı görevde sözcükler, karşıtlık biçimi, ikilik biçimi. Bunlar nedir? Tamlayan. İki tamlayanın arasına bir virgül gelebilir. Ele alınmış. Halbuki başkaları bu kavramları birbirlerini tümleyen iki öge olarak ele almışlar. Bu kavramları derken bir ögeyi ayırmak için ne yapılabilir burada? Virgül getirilebilir. Diğerleriyle karışmasın diye getirilmiş. Çok değil, bundan 10-15 yıl işte burada. Bunlar nedir? 10-15 yıl ikilemedir. 10-15 yıl. Bu bir ikileme. İkilemeler arasına virgül gelir mi? Gelmez. Kısa çizgi gelir mi? O da gelmez. O zaman cevabım nedir? D seçeneğidir. Nasıl ki? Yani ileri geri konuşma, yavaş yavaş gidiyoruz gibi örneklerin arasına sen virgül ya da başka bir işaret getiremiyorsan sayıyla kurduğun ikilemelere de getiremezsin. Mesela bundan 100-150 yıl önce, 100, 150 yıl önce diyorsun. O zaman bu ikileme olarak ne yapıyor? Kullanılıyor. 3-5 arkadaş çıktık yola diyorsun. 3-5 arkadaş yola çıktık diyorsun. O zaman ne olur? İkileme, araya herhangi bir işaret getiremiyormuşsun. Yaz bunu bir yere, bir daha çıkar karşına. Dikkat et sevgili arkadaşım. Cevap D seçeneği. O zaman burayı da elemeye gerek kalmadı. Kültür ona bilim ve sanatı katar. Yine özneyi ayırmak için kullanılmıştır. Bu parçada parantezle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Şimdi burada temel yöntemimiz en iyi bildiğimiz yere, ya hepsini okuyoruz. Hepsini okuduktan sonra en iyi bildiğimiz yere uygun işareti koyuyoruz. Uygun işareti koyduktan sonra eliyoruz arkadaşlar. Bak tekrar ediyorum. Tamamını oku. En iyi bildiğin yere uygun işareti koy. Sonrasında ele. İşte karşınızda size eşsiz manzaralar yaşatan Doğu Ekspresi. Doğu Ekspresi. Şimdi burada cümle bitti. Ben buraya nokta koyabilirim ya da işte karşınızda diye böyle seslenmeyle beraber verdiği için, bir heyecan uyandırdığı için bir ne yapabilirim? Ünlem koyabilirim. Nokta ya da ünlem koyacağım için A seçeneğini otomatikman ne yaptım? Eledim. Yaklaşık 24 saat sürecek bir yolculuk. Yüklem nerede? Yok. Yüklem yoksa kızma, sevinç, haykırma var mı? Yok. O zaman buraya ben ne koyacağım? Ünlem koyacağım. Ünlem mi? 3 nokta koyacağım. 3 noktayı koyduysam ünlemi koyduğumuz yerleri ne yapalım? O zaman dur ikinciye bakacağız biz. Doğru. İkincide hemen nokta gelmiş. O zaman D seçeneği de gitti. B, C ve E seçeneği kaldı. Türkiye'den UNESCO Dünya Kültür Mirası Listesi'ne 2016'da giren Ani Harabelerinin keşfi, Allahu Ekber dağlarının eteğindeki Sarıkamış. Ne oluyor? Virgül, Kanlı Tabya, Kars Kalesi, kızakları balıkçılarıyla kışın donarak bembeyaz bir örtüye bürünen Çıldır Gölü. Ne oldu? Türkiye'nin ilk peynir müzesini gezdikten sonra size özel bir tanışma yemeği, Kaz Tandırı. Şimdi bakın o zaman ne oldu? Burası birbiriyle aynı örnekler devam etti. Şurası örnek olduğu için buraya ne koyacağım ben? Virgül. Virgülün soru bitti. Virgülün olmadığı yer elediğimde cevap ne oldu? B seçeneği. Buranın ne olduğuna karar veremezsem ki vermeniz lazım. Bir iki nokta var. İki nokta gelmez sevgili arkadaşlar. Açıklama yok. Bir de nokta var. Cümle bitmemiş. O yüzden doğrudan soru bitti. Buraya gel. Sondan da başlayabilirdiniz aslında. Sonda da çok önemli bir ipucu varmış. Türkiye'nin ilk peynir müzesini gezdikten sonra size özel bir tanışma yemeği. Neymiş efendim? Çok merak ettim. Neymiş bu tanışma yemeği? Kaz tandırı. Açıklama var mı? Var. O zaman açıklamanın olduğu yerde ne olur? İki nokta olur. İki noktadan zaten de bu sefer de sondan eleyebilirmişiz. Gidiyormuş arkadaşlar. Örnekler devam edecek demek ki daha. Daha çok örnek verilebiliyor. Doğu Ekspresi yol üzerinde. O zaman sevgili arkadaşlar ne oluyor? 3 nokta koyuyorsun. Cevap B seçeneği oluyor. Devam.
Ses bilgisi sorusu. Bu parçada aşağıdaki seslerden hangisi yoktur? Hemen göz gezdirdim. Ne arayacağımı biliyorum. Yukarıdan aşağıya göz gezdirdim. Devam ediyorum. Ağacın dedim. Ağaçtaki Ç ne oldu? Yumuşadı. Var mı yumuşama? Gitti. Sırt üstü, sırt üstü uzanmış gökyüzünü izliyordu. İzliyordu. İzlemek kökünü. Ne yapacaktık? Yor ekinden hemen önce gelen ek şeyi orijinaline okuyacaktık. İzliyordu. İzliyordu diyebiliyorum. O zaman ne oldu? Daraldı. Bu bize ünlü daralmasına götürecekti. Bu neyi elettirirdi size? Sevgili arkadaşlar, hemen altında gelen geliyordu kelimesindeki daralmayı düşündüğünüz zaman size yardımcı olurdu. Geliyordu gibi bir kullanım var mı? Yok. O zaman demek ki daralmayı bulurken yordan önceki sözcükte bir AE ekinin olması gerekiyor arkadaşlar. Ayaklarını yukarı kaldırıp, evet muhtemelen sır bunun üzerine kuruludur. Kaldırıp diyor sevgili arkadaşlar. Şurada ne var? Bir K sesi. Kalkmaktan kaldırmak, ünsüz düşmesi. Babı yokmuş. Ağacın gövdesine dayamıştı, dayamıştı, dayamış idi. Buradaki D ne oldu? Sertleşti. Benzeşmeyi gördük. Ağzına, ağzında, ağız sözcüğündeki ı düştü. Bunu muhtemelen hepiniz bulmuşsunuzdur. Ünlü düşmesi. Geriye ne kaldı? Bir şey kalmadı. Ünlü türemesi. Ünlü türemesi o zaman benim cevabım. Ünlü türemesinde örneğimiz neydi? Biricik. Hepiniz biriciksiniz diyorduk. Hepiniz biricik. O zaman ne oldu? Biricik örneği burada yok arkadaşlar. Ya da biricik bulamazsak da ne oluyor? Sapasağlam. Evet, sınava sapasağlam hazırlanıyoruz dediniz mesela. Sapasağlam. Buradaki A kendiliğinden geliyordu arkadaşlar. Pekiştirme sözcüklerde ünlü türemesi oluyordu. O zaman cevabımız C seçeneği oldu arkadaşlar. Devam. Hangisi kökü yönüyle diğerlerinden farklıdır diye sordu. Kökü yönüyle. Ne demek hocam kök? Bir sözcüğün kökü ya isim olabilir ya da ne olabilir yakışıklı? Fiil olabilir. İsim olabilir ya da fiil olabilir. O zaman gidiyorum. Yazıncıları. Yazın ne demekti? Edebiyat. Edebiyatçılar diyor. Yazın nereden geliyor? Yazmak kökünden geliyor. Yazmak kökünden geldiği için ne oldu? Yazmak dedim fiil. Kuruluş, kurmak dedim fiil. Birlik, birlik. Birmek diye diyemedim, birmek. O zaman isim. Üstlenmişti, üstmek diyemedim, isim. Ana ne oldu bak, toplatılan. Toplatılan ne oldu burası? Toptan toplamak. Bir araya getirmek anlamında toplu, toplum gibi sözcükler de ne yapıyor? Buradan türüyor sevgili arkadaşlar. Toplu, toplum.
Gibi sözcükler buradan türüyor. Dolayısıyla o zaman bu da ne oldu? Topmak olmadığı için isim. Cevap ne oldu? 1 ve 2 arkadaşlar. Evet. Diğerleri isim, 1 ve 2 fiil. Bir gün söz grubu aşağıdaki cümlelerin hangisinde cümledeki görevin anlamı dışında kullanılmıştır? Görevinin ve anlamının dışında kullanılmıştır. Bir gün ihtiyar adam ve çocuk deniz kenarındaki kulübelerini bırakıp gittiler. Bırakıp gittiler. Kim bunlar bırakıp gidenler? İhtiyar adam ve çocuk. Ne zaman gittiler? Bir gün gittiler. Buradaki görevi ne? Görevi zarf. Anlamı ne? Belirsizlik veren bir zaman, değil mi? Evet. Bir gün. Peki bir gün bana gelip de nasılsın demedin. Ne zaman demedin dostum? Bir gün demedin. Doğru mu? Evet. Fiile sordum ve bir gün cevap ne zaman sorusuna cevap verdiği için zarf dedim arkadaşlar. Buraya da aynısını yapmıştım. Bakın tane tane söylüyorum ki anlayabilelim. Ne zaman diye sormuştum. Bu da bana cevap vermişti. Ben de buna ne zaman dedim. Ne zaman demedin? Bir gün demedin. Bana bir gün bütün işlerimi bitirebilmem için yeter. Bana bir gün bütün işlerimi bitirebilmem için yeter. Bütün işlerini bitirebilmen için yeten ne? Yeten ne? Bir gün. Ne zaman diye soramam ki. Değil mi? Bir gün yeter diyor. Bütün işlerimi bitirebilmem için bir gün yeter. Yeter ne yeter? Bir gün yeter. O zaman burada bir gün ne oldu? Özne görevinde oldu. Yukarıdaki neydi? Zarftı. Cevabı hemen işaretledim. Bir gün seninle oturup hayallerimizden konuşuruz. Vay be. Ne zaman konuşursun? Bir gün. O zaman zarf. Herkes bir gün bu işin aslını öğrenecek. Ne zaman öğrenecek? Bir gün öğrenecek. Sen de bir gün buraları bırakıp gideceksin. Ne zaman gideceksin? Sen de bir gün. Demek ki gelecek sene gidiyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir gün gideceksin. O zaman ne oldu? Zarf. Bakın bunların hepsi ne zaman sorusuna cevap verdi. Fakat B seçeneğindeki ne zaman değil, ne sorusuna cevap verdi. Değil mi? Yeter. Yeten ne diye soruyorum. Yeten ne? O da bana diyor ki bir gün diyor. Dolayısıyla cevap B seçeneği oldu. Evet. O gece yatağımda bu söylenenleri uzun uzadıya düşündükçe diye. Yapan ek almamış. Ne yapan ek almış bize? Ne sordu bak? Fiilden isim yapan ek. Eminim sizde de böyle yapanlar oluyordur. Bunu göstermek için başladım böyle soruya. Hiçbir şey ne aradığını bilmeden metni okumaya başlayanlar alta yorumlarda yazsınlar arkadaşlar. Bu sorularda önce ne yapacaksınız? Soru kökünü okuyacaksınız. Fiilden isim yapan ek almamıştır. Ne aradığımı bilmem lazım. Gittim yatağında. Kelimemin kökü ne kardeşim? Yatmak. Yatmaktan yatak. Fiilden isim yapan ek diyor. Fiil kök.
Fiilden isim. Doğrudur. Söylenenleri, söylenenleri geçmişini boş ver. Söylemekten söylenmek, değil mi? Söylenmek. Ne oldu? Söylenmek, fiil kök, söylenmek, fiilden fiil. Söylenen, söylenenmek olmadı. Zaten bu bir fiilimsi. Fiilimsiler nedir? Fiilden isim yapan ektir. Dolayısıyla o zaman ne oldu? Fiilden isim yapan ekim var mı? Var. Bunu da eledim. Unutamadım. Ha, bu cevap olur. Neden? Çünkü unutamadım bir fiil. Hem de çekimli bir fiil. Çekimli fiilde fiilden isim yapan ek olabilir miymiş? Bir bakalım. Olabilir. Belki kök gövdesinde türeme vardır. Unutmak sözcüğünün üstüne ek gelmemiş ki. Ne bu? Bileşik yap. E bilmek. Unutabilmek değil mi? Unutabilmek. O zaman bu zaten bileşik bir fiil. Yani dolayısıyla burada arkadaşlar ne yok? Bir fiilden isim yapan ek yok. Cevabım 3 oldu. Peki bunlara da bakalım. Düşünürün, düşünürün sevgili arkadaşlar. Şöyle diyelim biz geçmişine yine gitmeden. Düşünmek sözcüğünün üstüne ne gelmiş? Düşünür. Düşünürmek oldu mu? Hayır. Şurası benim neyimdir? Fiilden isim yapan ekimdir. Zengin fiil, fiil, fiil. Şuradan ayıracağız o zaman. Zenginleştirmek. Şurası bir fiil mi? Son haliyle. Evet. Zenginleştirme peki ne? Zenginleştirme isim fiil eki. Doğru mu? İsim fiil. Bütün fiilimsi ekleri, bütün fiilimsi ekleri fiilden isim yapan ek midir? Evet. O zaman bak arada kaldıysan, 3 ile 5 arasında kaldıysan ne olacak? İsim fiil, hemen fiilimsiyi ayırt edeceksin. Cevap o zaman 3'ü gönül rahatlığıyla işaretleyeceksin arkadaşlar. Evet, bunun cevabı da C seçeneği çıktı. Ve son sorumuz sevgili arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinin öznesi tamlayanı sıfat fiil grubu olan bir sıfat tamlamasıdır? Burayı okuyunca eminim çoğu öğrenci bırakmıştır bu soruyu. Ne demek istiyor bu ya deyip bu kadar uzun şey mi istenir diye bırakmıştır. Çünkü soru kökü çok dolu. Hangisinin öznesi? Bir ögelerini bulacaksın. Tamlayanı sıfat fiil grubu olan bir sıfat tamlamasıdır falan. Arkadaşlar bu sorunun çözüm yöntemi aslında çok basit. Yani muhtemelen çok kolay bir soruyu hazırlamışlardır. Şöyle başlayalım. Bir sıfat tamlamasını bulabiliriz. Bir de bizim en çok sevdiğimiz sıfat fiili grubumuz var. Neydi? Ortaç'ın anası mezar dikecekmiş. Parçadan bütüne doğru giderseniz soruyu çok rahatlıkla bulursunuz. Şimdi ben cümlelerde şey arasam, Sıfat fiil olanları bulsam. Dil ve tarih alanındaki yeniliklerimiz ulusallaşma sürecimizin en anlaşılır adımlarıydı. Anlaşılır adım. Burada bir fiilimsim var benim. Sıfat fiil grubum var. En anlaşılır adım, hatta ulusallaşma sürecimizin en anlaşılır adımlarıydı diyor. Burada nedir? Hangisinin öznesi? Ama burası ek fiil aldığı için bura ne oldu? Yüklem. Bu sürece karşı gelmek bilime ve doğanın yasalarına aykırıydı. Burada ne yok? Sıfat fiil yok. Gitti. Bunun aksini savunan sanatçılar, an ası mez ar dikecekmişteki an var. Peki savunan sanatçılar bu olabilir. Evet. Bu dursun bir. Kültür devriminin bu kadar taraftar bulması yapılan işin doğru olmasındandı. Burada bir fiilimsim var benim. Yapılan işin doğru bak olması, ne olması? Doğru olması. Bura bileşik mi? Evet. İşin doğru olması. Bu da bileşik. Yapılan iş, bu da bileşik. O zaman şuranın tamamı ne oldu? Yüklem oldu. Bunu da eledim. Kültürel devrimleri bu kadar hızlı gerçekleştirmedeki amaç gelişmiş ülkeler seviyesini daha kısa zamanda yakalamaktı. Yakalamaktı. Yüklem. Yakalamak olan ne? Gelişmiş ülkeler seviyesini neyi yakalamak? Daha kısa zamanda yakalamak. Buranın arkadaşlar şöyle. Bu bir isim fiil grubu. İsim fiil grubu olduğu için şöyle alacaksınız. Gelişmiş ülkeler seviyesini daha kısa zamanda yakalamaktı. Yüklem. Daha kısa zamanda yakalamak olan neydi? Kültürel devrimleri bu kadar hızlı gerçekleştirmedeki amaç. Yani bu cümle özne ve yüklem, özne ve yüklem şeyinden oluşmuştur, ögesinden. O zaman benim fiilimsim nerede kaldı? Gelişmiş ülkeler yüklemde kaldı. Bana öznesini sorduğu için bıraktığım cümleye döndüm. Bunun aksini savunan sanatçılar bir zaman sonra hata ettiklerini anladılar. Anladılar yüklem. Anlayan kim? Bunun aksini savunan sanatçılar. Özne. Dolayısıyla şimdi benim öznemde sıfat fiil var mı? Var. Peki bu sıfat fiil ne diyor? Tamlayanı diyor. Şimdi bir sıfat tamlaması da ilkine biz ne diyoruz? Tamlayan diyoruz. İkincisine ne diyoruz? Tamlanan diyoruz. İlki ne? Sıfat olan yer. İkincisi ne? İsim olan yer arkadaşlar. Savunan sanatçılar. Bu da doğru mu? Sadece o ilgili yeri yazayım. Savunan sanatçı. Yani bu yönüyle ne oldu bak? Tamlayanım benim sıfat fiil grubundan oluştu arkadaşlar. Cevabımız 3 oldu böylece. Biraz uzattım. Her şeyi anlatabilmek adına uzattım ama faydalı olmuştur umarım. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar. İyi günler diliyorum hepinize.